Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Siirt ziyaretinde dokunulmazlık konusunda değerlendirmelerde bulundu. Terörist cenazelerine katılan H D P'li vekillerin suç işleme özgürlüğüne sahip olmadığını söyleyen Bozdağ, meclis karar verirse dokunulmazlıklar kalkar dedi.
Şu anda parlamentoda e, pek çok milletvekiliyle ilgili dokunulmazlık dosyaları var. Bildiğiniz gibi Cumhuriyet Başsavcılıkları resen veya herhangi bir şikayet üzerine soruşturma başlatıyorlar. Daha sonra düzenledikleri fezlekeyi Adalet Bakanlığı'na gönderiyorlar. Adalet Bakanlığı bunları Başbakanlığa, Başbakanlıktan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na gönderiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı bunları Anayasa Komisyonu'na havale ediyor. Anayasa Komisyonu ve Adalet Komisyonu'ndan oluşan karma bir komisyon dokunulmazlıklarla ilgili dosyaları inceliyor, bir rapor hazırlıyor. Kaldırılması yönünde bir karar verirse bu karar genel kurulda görüşülüyor. Genel kurul kabul ederse dokunulmazlık kalkıyor. Dokunulmazlık bizim anayasamıza göre milletvekillerinin her türlü baskıdan, endişeden, korkudan uzak, özgür bir şekilde yasama ve denetim faaliyetleri yapabilmesi için getirilmiştir. Kürsü masuniyeti de onun için getirilmiştir. Ama bu dokunulmazlık ve kürsü masuniyeti milletvekillerine suç işleme hak ve hürriyeti vermez.